Ağustos ayı enflasyon oranını açıkladı. Verilere göre aylık enflasyon yüzde dokuz, yıllık enflasyon yüzde elli sekiz olarak açıklandı. Sizce açıklanan bu fiyatlarla piyasadaki fiyatlar birebir aynı mı?
Aynısı değil.
Ne yapacağız? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şimdiye kadar ne yaptıysa şimdiden sonra da onu yapacağız. Nasıl geçinmeyi biliyorsak ayağımızı da örtmesini bileceğiz. Beyefendinin dediği gibi. Lüks yaşamayı bırakırsak, Avrupa'ya çok uyum sağlarsak ondan sonra çıplak kalırız. Çıplak kaldığımız zaman da geçinemeyiz.
Sizce geçtiğimiz aylara göre fiyat artışları e, frenledi mi?
Normal bu devirde şu zamanda normal. Ama biraz daha maaşların iyileştirilmesi konusunda bir adım atabilirler. Ha, yine dediğim gibi herkes kendini ayağını yorgana göre uzatırsa rahat bir şekilde geçinir. Benim de arabam var. Benim de üç tane çocuğum üniversitede okudu. Evlendirdim, barklandırdım. Neyine? Hırsızlık yapmadık, bir şey yapmadık, banka soymadık. Demek ki geçinebiliyor insan.
Kendi hesabını bileceksin, alışverişini bileceksin. Yani har vurup harman savurmazsan her şey düzenli gider.
Valla TÜİK güvenilir bir kurum. Yani ne açıkladıysa doğrudur.
Sizce bir frenlenme olur mu?
İnşallah düzelecek ya. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize, hükümetimize güveniyoruz ya. Hiç şüphem yok, düzelecek inşallah. Mart ayına kalmadan bu enflasyon inanın ki düşecektir yani.
Sizce?
Ben bilmiyorum bu, <laughs> bu söylesin, ben anlamıyorum.
Yani şimdi biz vatandaş olarak karamsar olmayalım. Şimdi ben de emekliyim. Bak emekliyim. Ama el, Allah devletimize zeval vermesin. Gerçekten dünyada bir sıkıntı var. Bir, bir Türkiye'de değil. Biz
Ben bir, bir şey söyleyeyim de dur bir tanem. Şimdi tamam, pahalılık var Türkiye'de de. Bu mağazalar olsun, bu marketler olsun, bu her yer tıklım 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 dolu. Bu para yok da bu millet nereden alıyor ben onu anlamıyorum. Arabadan trafik bulamıyoruz Sivas gibi bir yerde.
onun şeyini ben açıklayayım sana. Senin bir montun var değil mi?
Sivas gibi bir yerde trafik bulamıyoruz.
Bir evde bir insanın beş tane montu olmasın ya. Bir tane olsun, iki tane olsun. Yani biz fazla lükse kendimizi kaptırdık, tamam mı? Bu son on beş yirmi yılda biz artık bazı şeylerin peşinden yetişemiyoruz. Herkesin bir arabası, bir evi varsa demek ki sorun yok, Allah'a şükür yani.
Yani diyor ki bunu yani bu kadar arabaya diyor, bu pahalılık diyor da bunlar o para olmasa nereden alıyorlar?
on beş yılda ben evimi yaptım, arabamı aldım, dört çocuğumun tahsilini yaptırdım. Yani düz, evlendirdim hepsini.
Evlendirdik hepsini.
Yani düzenli bir aile hayatın olursa sorun yok ya.
Frenlenmedi. Her şey daha da üstüne koyarak gidiyor.
Sizce ne yapmalıyız?
Valla bilemiyorum artık yani harcamalarımıza ne kadar dikkat edebiliriz, edemeyiz de çünkü harcamak zorundayız. İhtiyaçlarımızın önüne geçemeyiz. Zorunlu ihtiyaçlarımız var. Çocuklarımız var. Onların eğitimleri için de harcıyoruz yani. Bunun sonu yok. Harcamanın sonu yok. Hani yemek de yiyoruz dışarıda gerekirse. Alışveriş de yapıyoruz. Çünkü aç da gezemezsin. Kıyafetsiz de gezemezsin. Hepsi ihtiyaç.
Frenlendi. Doğru.
Ne yapacağız?
Onu görebiliyor.
Onu bilmem.
Sizce?
Sen de orada Bir düşünecek onu. <laughs> Bakalım bakalım neye gidecek, nereye gidecek belli olmaz.
Bence az abartılı ya. Ya ben yurt dışından geldim. Kendim bile fark ediyorum yani fiyatların az fırlamasını ama yani dünyanın her yerinde böyle.
Siz nereden geldiniz?
Ben Almanya Mannheim şehrinden.
Almanya'da nasıl?
Almanya'da da var pahalılık ama bura, burası gibi değil. Ha, orası az daha iyi, burası az daha, nasıl diyeyim? Burası az daha çok, evet.
Neler söylemek istersiniz? Ne yapmalıyız sizce?
Bence tüketmek yerine üretmek lazım. Yani şöyle bakıyorum, tüketenler üret, üretenlerden daha çok. Ha, bakıyorum her yer tıklım tıklım kalabalık.
Piyasalar şu an durgun ama artış devam ediyor. Görüşümüz böyle yani.
Sigara sabah, sigara sabahının kırk yedi idi, sabah aldık elli beş lira. Nasıl düzelecek enflasyon? O yanındakileri zengin eder, fakiri ezer.
Kesinlikle uyumlu değil. TÜİK'in hiçbir verisine inanmıyorum ben. Biz emeklileri çok mağdur ediyor TÜİK'in yaptığı açıklamalar.
Geçtiğimiz aylara göre bir frenlenme oldu mu sizce?
Hayır efendim, artarak devam ediyor.
Bence halk düzelmediği, halk düzelmediği bir müddetçe buradakinin zengini de şükürsüz, fakiri de şükürsüz. Bunun zengin zenginliğini bilmesi lazım, fakir de fakirliğini bilmesi lazım. Şükretsin ki hayat standartları yerine otursun. Böyle açgözlülükle hiçbir yere varılmaz. Geçen ben e, köfte getirttirdim. E, beşli köfte eve getirttirdim. E, aradan bir hafta geçmedi. yüz liraydı. Yarın dört gün sonra yüz yirmi beş lira oldu. Serbest piyasa diye herkes vurdum duymaz davrandığı bir müddetçe vatanımıza kadirlik oluyor.
Vallahi biz yurt dışında yaşıyorum. Hani her sene geldikçe şok yaşıyoruz zaten. Fiyatları oranın parasıyla buranın parasını ayarlarken bayağı bir zorluk çekiyoruz. Çok yüksek gelse de bize göre biraz düşük yani halen ucuz burası.
Sizce geçtiğimiz aylara göre fiyatlarda bir frenleme var mı?
Yok maalesef.
Artış var, artış var, artış var, frenleme yok. Bugün aldığın yarın iki misli.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben burada kalıyorum. sekiz yılda altı ay burada kalıyorum, altı ay yurt dışında kalıyorum. Onun için T V'nin açıkladığı enflasyon şeyi hiç doğru değil.
Bir artış mı var?
Tabii tabii çok artış var. Hem de çok artış var.
Sizce bir frenlenme olur mu peki?
Yok, tahmin etmiyorum, bilmiyorum yani hani.
E, belediye seçimlerine yakın olur. O <laughs> belediye seçimlerinden sonra o işte garanti aldılar mı iş çığırından çıkar.
Bence hayır. Asla uyumlu değil.
Sizce bir frenlenme oldu mu peki?
Yani hayır, asla olmadı. Herkes bence çok pişman kime oy verdiğine de. Yani şimdi zaten iyi biri de yoktu. Sadece tek iyi o olduğunu düşündükleri için ona verdiler ama yani Bence hiçbir şey değişmedi. Frenleme olmadı. Aksine daha da kötüye gitti.
Ne yapmalıyız sizce?
Bizim yapacağımız artık bir şey kalmadı. Tek seçeneğimiz oydu. Ona verdik. Artık yapacağımız bir şey yok. Onun yapacağı bir şey var.
Sizce bir düzenlenmeye girer miyiz?
Bence bu gidişle asla olmaz. Yani böyle giderse asla bir frenleme görmüyorum ben. Kendi açımdan söyleyeyim yani.
Peki, çok güzel. Efendim sizce?
Yani ben de kızıma katılıyorum <laughs> dediği gibi. Yani Türkiye'nin durumu şu anda gerçekten çok kritik. Yani Avrupa'ya bakılırsa e, bizim Türkler e, akın akın Avrupa'ya uçuyor. E, elinde kalacak insan kalmayacak. Elin sonu bence böyle olacak. Çünkü millet e, her şeyin farkında. Evet, para değeri kalmadı zaten. Marketler havada uçuşuyor. E, askeri ücret evet zam veriyor. Memura zam veriyor. E, bilmem neye zam veriyor. E ama e, hep zam zam ama bunlar hep bizden çıkıyor. Vergilerdir, şudur budur derken hep bizden çıkıyor. Nasıl olacak o zaman? Enflasyonu nasıl düzeltmeyi düşünüyorlar acaba? Zamlarla mı? Değil.